Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili kardeşlerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün sizlerle Osmanlı tarihi ve medeniyeti çerçevesinde Osmanlı tarihi üzerine konuşmak istiyorum. Osmanlı tarihi üzerine geçmeden öncelikle temel Osmanlı kaynaklarını hakkında biraz konuşalım. Malumunuz Oğuzların Kayı boyuna giren Osmanlı Devleti ve Osmanlı Beyliği Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubad'a bağlı bir uç beyi olarak Anadolu'da varlığını göstermiş ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin tamamen ortadan kaldırılmasıyla beraber artık özerklik ve bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Genelde biz Osmanlı tarihini bin iki yüz doksan dokuz ile bin dokuz yüz yirmi üç olarak alıyoruz ve böyle kabul edilmektedir. Biz Osmanlı temel kaynaklarına geçmeden Beylikler dönemine de şöyle bir göz atmamız gerekiyor. Anadolu Selçuklu Devleti ve Beylikler dönemi ile ilgili en temel kaynaklardan birisi de El Evamirul Alaiye Fil Umuril Alaiye İbn Bibi'nin e, eseri bu Anadolu Selçuklu Devleti, Anadolu Beylikleri hakkında bilgi vermektedir. Yine baktığımız zaman e, Müsamaratul Ahbar adlı eser Aksaray'ın tarafından kaleme alınmış ve Anadolu Selçuklu Devleti hakkında bilgi vermektedir. Yine Eflaki'nin Menakibul Arifin adlı bizim açımızdan değer ifade etmektedir sevgili kardeşlerim. Baktığımız zaman Osmanlı tarihi ve medeniyeti açısından en önemli kaynaklardan birisi de bin üç yüz otuz dört ile bin dört yüz on iki yılları arasında yaşamış olan Ahmedi'dir. Bu Ahmedi'nin tarihi Dastan-ı Tevarih-i Mülük-ü Al-i Osman, yani Osmanlı evladının, Osmanlı sülalesinin sultanlarının tarihi olarak bilinmektedir. Bunun adı da Dastan-ı Tarihi Mülük-ü Ali Osman olarak bilinmektedir ve bazı kaynaklarda da İskendername olarak geçmektedir. Yine ikinci önemli kaynağımız Osmanlı tarihi ile ilgili Şükrullah Efendi tarafından kaleme alınan Behcetü't Tevarih adlı eserdir.
Üçüncü olarak Kaşifi tarihçi tarafından alınan, kaleme alınan, yazılan o dönemle ilgili en temel eserlerden birisi de Gazaname-i Rum'dur. Baktığımız zaman yine bu tarihçi Fatih Sultan Mehmet Han'ın sarayında yetişmiş tarihi eserini kaleme almıştır. Sevgili kardeşlerim, diğer bir çalışmamız da Uruç bin Adil el Edrenevi'nin tarafından ve Uruç Bey olarak da bilinen Tevarih-i Ali Osman'dır. Bu da bizim en önemli tarih kaynaklarımızdan birisidir. Beşinci olarak Nişancı e, Karamani Mehmet Paşa tarafından kaleme alınan nedir? Tevarih-ü Salatin Osmaniye, yani Osmanlı sultanlarının tarihleridir. Burada sultanlar hakkında bilgi verilmektedir. Yine çok meşhur Osmanlı tarihlerinden, e, tarih eserlerinden birisi de sevgili kardeşlerim, Aşık Paşazade tarafından kaleme alınan Tavarih Ali Osman'dır günümüze ulaşan ve bu Aşık Paşazade biliyorsunuz ki bin üç yüz doksan üç bin dört yüz seksen bir yılları arasında yaşayan bir Osmanlı tarihçisidir. Yine Enveri'nin e, Düsturname-i Enveri adlı eseri Osmanlı tarihi hakkında bize bilgi sunmaktadır. Mehmet Neşri e, Osmanlı tarihi açısından eseri Cihannama, Cihannuma olarak bilinmektedir. Yani dünya e, tarihi, dünya bakışı, dünyaya görüşü gibi Farsça bir kelime. Ama burada gerçekten Osmanlı tarihi açısından Osmanlı'nın kuruluşu ve e, sülalesi hakkında en geniş bilgiyi sunan ve Mehmet Neşir'in vefat tarihi de bin beş yüz yirmi olarak kaydedilmektedir sevgili kardeşlerim. Diğer bir tarihçimiz de Dursun Bey tarafından kaleme alınan Tarihi Ebu'l-Feth Sultan Mehmet Han, yani malumunuz Fatih Sultan Mehmet hakkında bilgi sunmaktadır. Başka bir tarih kitabımız da Sarıca Kemal tarafından kaleme alınan Selatinname veya Dastan-ı Ali Osman, yani sultanların hakkında bilgi verdiği bir kitaptır. Başka bir temel kaynağımız ise Behişti Sinan-ı Çelebi'dir. Bu da bizim için önem arz etmektedir sevgili kardeşlerim. Yine Ruhi Çelebi'nin tarihi önemlidir. Hasan bin Mahmud el-Bayati'nin Cami Cemi Ayin olarak adlandırdığı eseri, Cami Cemi Ayin olarak adlandırdığı eseri bizim için önemlidir Osmanlı tarihi için.
Baktığımız zaman on altıncı yüzyıl Osmanlı tarihçilerinin kitapları ve kimlerdir, kitapları nelerdir? İdris-i Bitri, İdris-i Bitlisi çok meşhur bir tarihçidir. Heşt-i Behişt, sekiz cennet olarak bilinen ve bu eserini kaleme almıştır. Bize e, Osmanlı hakkında bilgi sunmaktadır. Yine e, baktığımız zaman bin beş yüz yirmi dört yılında vefat eden e, Keşfi Mehmet Çelebi, bunun kitabı da Selimname'dir. Yavuz Sultan Selim'in fetihleri, seferleri hakkında bilgi vermektedir. Yine Şükrü Bitlisi'nin Selimnamesi var. Şükrü Bitlisi, çünkü Yavuz Sultan Selim'in dönemi çok kısadır ama faaliyetleri gerçekten çok uzundur. Hadidi olarak bilinen başka bir tarihçimiz var ki bunun kitabı da Tevarih-i Ali Osman'dır. Bu da dikkate değer bir kitaptır. Kemal Paşazade bildiğiniz zaman bildiğiniz üzere hem tarihçidir, hem kelamcıdır, hem alimdir, ariftir. Yani Camiul Kemalat dediğimiz her şeyi kendine barındıran bir büyük zattır. Ee, İbn Kemal Paşa'nın veciz atasözleri de bulunmaktadır. Kitabı çok önemlidir. Tevarih-i Ali Osman. Osmanlı tarihi açısından çok önemlidir sevgili kardeşlerim. Yine e, Matrakçı Nasuh Efendi tarafından kaleme alınan Beyan-ı Menazil-i Seferi Irakayn, Kanuni Sultan Süleyman'ın e, seferleri hakkında bilgi vermektedir. Muhittin Cemali tarafından Tevarih-i Ali Osmani olarak bilinen bir kalem, kitap kaleme alınmıştır. Rüstem Paşa tarafından Tevarih-i Ali Osman kalem almıştır. Lütfi Paşa tarafından yine Tevarih-i Ali Osman, yani Ali Osman'ın tarihi, Osmanlı evladının, Osmanlı sülalesinin tarihi olarak bunlar e, Arapça e, tamlamalarla e, böyle ismiyle müsemma, içine yönelik isimlerle. Mesela Ferdi'nin Süleyman Namesi var. E, büyük tarihçilerden birisi. Yine e, Osmanlı tarihi açısından en çok referans edilen e, Taşköprülüzade Ahmet'in eseri bizim için nedir? Çok önemlidir. E, Şakayıkun Numaniye fi Ulema-i Devlet Osmaniye adlı eseridir. Gerçekten önemlidir. Evet, baktığımız zaman yine Zaim e, Mir Mehmet Katib'in Cami-ü Tevarih, yani tarihleri toplayan bir eser kaleme almıştır. Genel bir tarihtir, Osmanlı tarihidir. Koca Nişancı tarafından Tabakat-ı Memaliki Memalik fi Derecetil Mesalik adlı eserinde Osmanlı hakkında bilgi vermektedir.
Baktığımız zaman sevgili kardeşlerim, Mehmet Paşa tarafından Küçük Nişancı olarak biliniyor. Tarihi Nişancı adlı bir eser vardır. Bu e, özellikle bin beş yüz altmış bir yılına kadar Osmanlı tarihi hakkında bilgi vermektedir. Yine Mustafa Cenabi tarafından El Aylamuzzahir veya Tarihi Cenabi olarak bilinmektedir sevgili kardeşlerim. Bu önemli bir tarihtir. Hoca Saadettin Efendi e, Osmanlı tarihi açısından çok önemlidir. Biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim'in e, yaveri Hasan Can'ın oğludur. Saray görmüş, sarayda yetişmiş ve birçok e, Osmanlı Sultanına hocalık yapmış bir kişidir. Osmanlı tarihi açısından çok önemlidir. Günümüze kadar ulaşmıştı kitabı. Kitabın ismi de Tacü't Tevarih, yani tarihlerin tacı, tarihlerin en şahanesi. Gelibolulu Mustafa Ali tarafından Küh, e, Künhül Ahbar olarak bilinen bir e, tarihten yine bahsediyoruz sevgili kardeşlerim. Tarih kaynaklar içinde e, başka birçok eserimiz var. Selanikli, Selaniki Mustafa Efendi tarafından Tarihi Selanik. Çünkü Osmanlı topraklarıdır Selanik. Şimdi geliyoruz sevgili kardeşlerim, on yedinci yüzyılda Osmanlı tarihleri, Osmanlı tarih kitapları nelerdir? Mehmet bin Mehmet tarafından Nühbetü't Tevarih vel Ahbar olarak bilinen bir esere rastlıyoruz. Ayni Ali e, Müezzinzade tarafından alınan Kavanin-i Ali Osman ve Hulase-i Mezamin-i Defter-i Divan olarak bilinen büyük bir tarihtir. Mustafa Koçu Bey tarafından alınan Risale-i Koçu Bey Osmanlı tarihi açısından ifade etme, önem arz etmektedir sevgili kardeşlerim. İbrahim Peçevi tarafından Tarihi Peçevi bin beş yüz yetmiş dört bin altı yüz elliler kapsayan tarih eseridir. Katip Çelebi biliyorsunuz Hacı Halife Kalfa olarak biliniyor. Fezleke-i Tarih çok önemlidir sevgili kardeşlerim. Kara Çelebizade Abdülaziz Efendi tarafından Ravzetul Ebrar Süleymanname olarak bilinen ve bin beş yüz doksan bir ile bin altı yüz elli sekiz yıllar hakkında e, yaşayan ve bu dönemle ilgili e, önemli bilgiler sunan bir kitaptır. Yine Solakzade Mehmet e, Hemdemi Efendi tarafından Fihrist-i e, Şahan veya e, Tarihi. Yani fihrist demek, indeks demek, içindekiler demek. Yani sultanların fihristi, sultanların hayatı sırasıyla hangi sultansa onu ele alınmıştır. O, o konuda bilgi verilmiştir. Evliya Çelebi yine baktığımız zaman Seyahatnaması çok meşhur bilinen bir kitaptır. Müneccimbaşı Ahmet'in Sahaiful Ahbar yani haberlerin sayfaları eseri önemlidir. Mustafa Naima tarafından kaleme alınan Ravzatul Hüseyin fi Hulasatı Ahbarul Hafikin olarak bilinen ve Tarih-i Naime olarak bilinmektedir. Meşhurdur sevgili kardeşlerim. Yine Fındıklı Mehmet Ağa tarafından Silahtar Tarihi olarak bilinen bir Osmanlı tarihini görüyoruz. Bostanzade Yahya Efendi tarafından Tarihi Saf yani tertemiz Tuhfetül Ahbab olarak da bilinen Vakayı Sultan Osman Han. Ee, işte e, Osman Bey'in, Osman Gazi'nin vakaları, dönemleri hakkında bilgi vermektedir sevgili kardeşim. Yine on sekizinci yüzyıl tarihçileri Mehmet Reşit Efendi'nin Tarihi Reşid'ini görüyoruz. Süleyman bin e, Şemdanizade, Şemdanizade'nin Fındıklı Süleyman da biliniyor. Mürit, e, Mürit Tevarih olarak görüyoruz arkadaşlar. Mürit Tevarih önemlidir. Yine Ahmet Resmi Efendi tarafından Hulasatul İtibar, yani bunların Arapça e, tamlamaları çok önemlidir. Hulasatul İtibar olarak bilinen bir kitabı görüyoruz. Evet, yirmi sekiz Mehmet Çelebi olarak bilinen birisini görüyoruz ki bunda tarih çalışma, çalışmaları bulunmaktadır. Ahmet Vasıf Efendi'yi görüyoruz. Nedir? Mehasinül Asar ve Hakaikul Ahbar olarak bilinmektedir. Önemli bir tarih eserimizdir. Ahmet e, Asim Bey tarafından Burhan-ı Kati yani Türkçe çevirisi bu dönemi anlatan önemli tarih eserlerimizdendir sevgili kardeşlerim. Halim Giray Han tarafından Gülbün Han Hanan yani Gülbün Hanan olarak bilinen Kırım Hanı'nın neslindendir. Bu çevre hakkında bilgi vermektedir sevgili kardeşlerim. Evet, Kefeli İbrahim bin Ali tarafından Tevarihi Tatarhan ve e, Dağıstan ve Moskova ve Deşti Kıpçak ülkesi hakkında bilgi veren yine Osmanlı tarihiyle ilgilidir. Mehmet, e, Mehmet Said yani Faraicizade Mehmet Said tarafından Osmanlıca çok güzel bir kitap Gülşen-i Maarif'tir. Elimizde bulunmaktadır sevgili kardeşlerim. on dokuzuncu yüzyıla baktığımız zaman Osmanlı tarihlerini görüyoruz. Nedir? E, Hayrullah Efendi tarafından Devlet-i Tarihi Devlet-i Aliye-i Osmaniye önemli bir kitaptır sevgili kardeşlerim. Atabey tarafından e, ele alınan Ata Tarihi önemlidir. Mustafa Nuri Paşa tarafından Necaicül Vukuat adlı tarih kitabı kaleme alınmıştır. Ee, sevgili kardeşlerim, Ahmet e, Vefik Paşa tarafından Ahmet Vefik Paşa tarafından Fezleke-i Tarihi Osmani önemli bir kitaptır. E, yine Ahmet Cevdet Paşa tarafından Tarihi Cevdet ve Mecelle adlı eserleri bulunmaktadır. Bunlar çok önemli sevgili kardeşlerim. Yine tarihçilere baktığımız zaman e, e, Halil Nuri var, Mehmet Emin Edip var, Ahmet Vasif var, Mehmet e, Pertev var, Ömer Amir var, yine Ali Reşat var. Bunlar da o dönemin tarihçilerindendir. Yine tarihçilerin yanında günlük gelişmeler yazanlar, vakanüvisler var. Yani günlük mesela şu an bile iki bin yirmi dördün vakalarını, olay, e, olaylarını, hadiselerini kaydedenler var. Baktığımız zaman bunlar kimdir? Sadullah Enveri Efendi, Mehmet Edip Emin Efendi, Halil Nuri Efendi, Vasif Efendi, Pertev Efendi, Amir Efendi, Mütercim Asım Efendi, Şanizade Mehmet Ataullah Efendi, Mehmet Esed Efendi, Mehmet Recai Efendi, Nail Efendi, Cevdet Paşa, Ahmet Lütfi Efendi, Muallim Naci Efendi, sevgili kardeşlerim, Abdurrahman Şeref Bey. Bunlar sevgili kardeşlerim Osmanlı e, vaka nevisleri ve Osmanlı vakası gelişmeleri hakkında bilgi veren kişilerdir. Dolayısıyla on dokuzuncu yüzyıla kadar biz temel Osmanlı tarih kaynakları üzerine e, bir çalışma yaptık. Dikkatinize sunduk. E, umarım